Çin Propaganda Ajansı Xinjiang gazetesine göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Siyasi Konseyi iki bin yirmi dört istişare planını belirledi. Planda İslam'ın Çinlileşmesinin derinlemesine güçlendirilmesi, sözde Xinjiang yani Çin'in kültür yoluyla besleme ilkesini şiar edinerek teşvik çalışmaları yapılması gerektiği ifade ediliyor. Çin son on yıldır da sözde terörle mücadele, Çin ulusal ortak bilincinin pekişmesi ve yaygınlaşması, Çin'i kültür yoluyla besleme, İslam dininin Çince sosyalizme uyarlanması, Kur'an-ı Kerim'i Konfüçyüs ideolojisiyle yorumlamak kisvesi altında halkın inançlarını, kültürlerini, dillerini, geleneklerini, en temel yaşama haklarını kısıtlayarak Uygurları Çinlilerden açık ara ayıran bütün özelliklerden mahrum bırakarak sözde ulusal ortak bilinç kisvesi altında tek tip Çinli birey yaratmaya çalışıyor. Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur ve diğer Türk halklarını düzmece mahkemelerce çeşitli iftiralarla suçsuz yere toplama kamplarına ve hapishanelere hapsederek soykırım uyguluyor. Gazze'de İsrail ile Hamas arasında devam eden şiddetli çatışmalar sırasında Uluslararası Adalet Divanı'nda konuşan Çin temsilcisi, Filistinlilerin İsrail'e karşı şiddet içeren direnişinin terör olarak görülmediğini belirtti. Çin Dışişleri Bakanlığı Uluslararası Anlaşmalar ve Hukuk Mahkemesi Başkanı yirmi iki Şubat'ta yapılan Filistin Mahkemesi'ne ilişkin toplantıda Filistinlilerin kendi kaderlerini tayin hakkı çerçevesinde İsrail'e karşı silahlı direniş hakkına sahip olduğunu vurguladı. Çin'in Uygurların hak arayışları ve protestolarını terörizm olarak nitelendirirken uluslararası mahkemede yabancı baskıya karşı şiddet içeren direnişin terör sayılmadığını ifade etmesi uluslararası sosyal medya platformlarında dikkat çekti. Çin, Almanya'ya jeopolitik gerilimlerin tetiklediği ticari korumacılıktan ve siyasi kamplaşmalardan kaçınma çağrısında bulundu. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Almanya Federal Şansölyelik Dış ve Güvenlik Politikası danışmanıyla Pekin'de yaptığı görüşmede küresel güç ve etki sahibi iki ülke arasında iyi ilişkiler geliştirmenin dünyaya daha fazla istikrar sağlayacağını vurguladı. A B D Temsilciler Meclisi'ndeki Çin Komünist Parti ile Rekabet Özel Komitesi Başkanı'nın öncülük ettiği heyet, Tayvan lideri Tsai Ing-wen ve yeni seçilen lider Lai Ching-te görüştü. Heyetin ziyareti A B D Dışişleri Bakanlığı'nın Tayvan'a yetmiş beş milyon dolarlık silah satışına onay vermesine denk geldi. Pekin yönetimi ziyarete tepki gösterdi. Çin'de gayrimenkul sektöründe süregelen borç problemleri ve yatırımlardaki azalışa paralel konut fiyatlarındaki düşüş devam ediyor. Ulusal İstatistik Bürosu'nun açıkladığı konut fiyat endeksine göre Ocak iki bin yirmi dörtte ülkedeki büyük ve orta ölçekli yetmiş kentin elli altısında yeni konut fiyatları, altmış sekizinde ikinci el konut fiyatları geriledi.
Çin'de buzlanan bir otoyolda yüzden fazla aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazada üçü ağır dokuz kişi yaralandı. Çin'in Jiangsu eyaletinde buzlanan otoyolda yüzden fazla aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Devlet televizyonu onlarca otomobilin birbirine girdiği kaza mahallinden görüntüler yayınladı.